Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Dev Alex, Dev Zombi Alex gizeminin seed'ine bakacağız. Ben şeylere şey yaptım. Hayatta kalma çok kolay olacak bir zorluk. Ve tohumu şuraya yapıştırayım. Bir dakika. Şöyle yapıştırdım. Şimdi oluştur diyelim. Herhangi bir şey yok. Gözümüzün önünüzde oluşturdum CD. Biraz sesim yeni uyandı. Ya biraz yani inanmıyorum. Bir şey olacağını çok da şey yapmıyorum. Biraz ya araştırdım creepypasta falan işte. Bizi izliyormuş böyle. Eğer tedirgin böyle değişik şeyler görürsek serinin devamı gelir. Bu videoya 5 like istiyorum arkadaşlar. 5 like bence idealdir. Çünkü benim böyle kısa video olmayan videolarıma like çok az geliyor. O yüzden 5 like istiyorum. Bence atarsınız. Şu an hafiften bir korkmuyorum değil yani. İçimde bir ürperti var. Kapı da kapalı. Yatak odasındayım. Ses gelmesin diye. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Oha. Ben şu an biraz hafiften korkmaya başladım bile. Oha, ayak sesiymiş ya. Tavuk. Canım. Üzgünüm. Evet, düz bir survivor başlangıcı yapalım. Sıkıntı yok. Şu an bir sıkıntı göremiyorum ama cidden korktum. Cidden korkmaya başladım. Oğlum ya. Hani beklentiniz yüksek olur. Böyle korkunç bir şey göreceğinize inanırsınız ya. İşte aynısı bende oldu. Yani. Şunu da kır. Gelsin şunu. Oğlum niye ben bu kadar korkuyorum ya? Allah çarpsın çok korkuyorum. Ben şu ormandan çıkacağım. Yok yani.
Tövbe tövbe. Ben dağa çıksam. Bu arada Dev Alex 12 blok yüksekliğinde. Adı üstünde dev. Dev Steve de var ama inşallah. O neydi lan? Oğlum paranoyak oldum. Vallahi paranoyak oldum arkadaşlar. Eğer benim fark etmediğim ve sizin fark ettiğiniz bir şey olursa hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Bir araştıralım. Biraz korkmuyorum değil yani. De korkmuyorum. Kurt var. Bu arada Dev Alex ağaçlardan bile yüksekte. O yüzden ağaca çıkıp da kurtulamıyoruz. Bir de Dev Alex'in yakınına yanaştığınızda bir etki bırakıyormuş. Adını tam hatırlayamıyorum. O yüzden biraz garip. Şöyle yapayım şunu. Ben çok mağaraya ineceğim sanmıyorum. Yok abi, normal bir Minecraft seed'i. Yani normal bir Minecraft seed. Yani aslında ben şu an değişik bir sürümdeyim. İsterseniz arkadaşlar o Dev Alex'in gözüktüğü sürümü yükleyip şey yapabilirim. Ne oluyor lan? Şu arkama bakmakta yani ne bileyim. Bir köy bulsam iyi olur ya. Bak, köylüler bana bakar arkadaşlar şöyle. Aha. Kutup ayısı. Kutup ayısı. Kutup ayısı. Gene mi? Abi chunk yüklenmiyor bu arada ya. Hani ne oldu lan? Oğlum arkadaşlar size neyse. Çok garip. Şimdi devam edelim.
Yani şu an bayağı sessizdim. Ya tilki, az önce tilki vardı. Oğlum ya. Çanklar bir daha sonradan yükleniyor. Ben atladım sonra. Daha çok oldu. Abi Allah çarpsın çok korkuyorum. Ben şaka yapmıyorum. Her an öyle bir şey çıkıyor. Oh. Oy oy oy. Yok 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 yok. Allah korusun. Allah korusun. Ama çok garip. O ne lan? Asti. Oğlum ayak izi olabilir mi bu? Olabilir bu arada. Ayak mağaranın üstünden geçmiş olabilir. Aa, kurt tilkiyi öldürdü orada. Arkadaşlar ayak izi. Ya cidden şu an ben bunun ekran görüntüsünü alıyorum. Bunu unutmayalım. Ve şurada da hemen dibinde kanyon var. Abi. Cidden ayak izi. Ayak izi bulduk. Ne oğlum? Şu an çok korkuyorum. Ay abi. Ürperdim. Videoyu burada direkt aslında kapatacağım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar. Dev Alex gizemini biraz araştırdık ve bir tane ayak izi bulduk. Ben hemen bu şeyden çıkmak istiyorum. Bu kadardı. Görüşürüz.